Evet arkadaşlar, Tonguç Akademi'de video yağmurumuz devam ediyor. Tonguç'la beraberiz.
En büyük ne yazıyor? Ne yapıyoruz hocam bugün?
En büyük ve en küçük kim? Tonguç sensin.
En büyük, en büyük Fenerbahçe.
En büyük Trabzonspor.
Ne alakası var hocam ya? En küçük Trabzonspor. Yok estağfurullah. Ben şey yapayım.
Tonguç bak, dabancamı almadım yanıma, kızdırma beni.
Hocam vallahi Trabzonlular beni delik deşik ederler hocam. Kurşun may.
Bak hiç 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 affetmeyiz bak, hiç affetmeyiz. Devam edelim. Evet Tonguç. Şimdi başlayalım işte o zaman.
Başlamadık ki devam edelim hocam size. Ha başlayalım hocam.
Hadi bakalım. Ya Allah bismillah, saldıralım sorulara.
Saldırın, paramparça edelim soruları hocam.
Kesinlikle kesinlikle bak şimdi Tonguç. Bak şimdi yıkıyorum ortalığı.
Yıkalım geçelim pis sorular.
İki basamaklı demiş. Rakamları farklı demiş. Oo bak Tonguç.
Rezillik.
Bu kelime çok önemli. Rakamları farklı.
Onun altını çizsek olur mu hocam?
Bak kesinlikle bunun altını çiziyorum. Bak nokta nokta koydum ben bunun altına. Şimdi çizdim.
Olmaz hocam.
Bak şimdi.
Nokta nokta. Evet hocam.
Farklı 3 doğal sayı demiş. Bak Tonguç, farklı 3 doğal sayı. Ne yapıyorum? Farklı hale getiriyorum. Bunun altında çiziyorum. Farklı 3 doğal sayı dediği için. Bu iki kelime çok önemli Tonguç. Yani bizim elimizde 3 tane sayımız var.
Oo.
Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı. Ve bunların toplamı 210'muş Tonguç. Peki ben şöyle bir soru sormak istiyorum sana. Bu sayıların en küçüğü en az kaçtır diyor. Diyelim ki üçüncü sayı bu sayıların en küçüğü olsun. Şimdi en az olabilmesi için ne yapmam lazım? Birinci sayıyı en büyük almam lazım. İki basamaklı en büyük sayı nedir Tonguç?
Hocam iki basamaklı en büyük sayı 99 hocam.
Ama rakamları farklı demiş Tonguç.
O zaman 98 hocam.
Aferin. Aferin 98. Peki ikinci sayıda 98 alabilir miyim Tonguç?
Hayır hocam olamayız çünkü farklıymış.
Neden? Farklı 3 sayı demiş. Ne yapıyorum o zaman?
90.
97 alıyorum.
Aa.
97 alıyorum. Farklı.
99 olmaz. Aa olmaz bakın.
Rakamları farklı demişti.
Anladım hocam.
Rakamları farklı demişti. Hemen devam ediyorum Tonguç'um bak. 98'de 97'yi topluyorum. Bak bu toplamdan 210'dan bu toplamı çıkartsam neyi bulurum? Üçüncü sayıyı bulur muyum Tonguç?
Buluruz hocam.
Hemen toplayalım. 98'de 97'yi toplayalım. Sen abaküs gibi bir kafan var senin. Hemen topla bakayım Tonguç. Nedir 98'de 97?
O abi kök içini aldım, integralini aldım, pi, pi kare, r, i, türev aldım.
Evet. Evet.
Limitten 3 hocam.
Evet. Tonguç yapma.
195.
195. Ne yapacağız şimdi? 210'dan 195'i çıkartıyorum. Ne kaldı bak?
20, 10, 15.
5, 5. Burada ne kaldı? 0, 15. Neymiş o zaman? En küçüğü en az kaçmış?
Ama hocam rakamları farklı değil.
Farklı bak 15.
Aa pardon hocam tamam.
Al bakalım.
Aa bak.
Hocam farklı çıkmasaydı ne yapacaktık?
O zaman ne yapacaktık? Sayıları değiştirecektik. Mesela 97 yerine ne alacaktım? 96 alacaktım.
Aa, şimdi anladım.
Buna çok dikkat ediyorsun. Bak bu çok çok önemli. Burada sınavlarda bizi ters köşeye yatırırlar. Tonguç burada niye ağzın açık?
Hocam bir kere ben Tonguç değil, o Tonguç değil hocam.
Kim bu?
O benim arkadaşım Berkant hocam.
Ha, Berkant bu.
Berkant soruları görünce genellikle ağzı açık, ayran delisine dönüyor hocam.
Saçları güzel. Evet. Anladım, anladım. Berkant'a benden selam söyle, izlesin, izlesin.
Şaşırdı hocam.
Rakamları farklı. İki basamaklı 4 tane pozitif doğal sayının. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı diyelim.
Oha.
Tamam.
Çok zor ya bu. Çok zor ya.
Bak bak, hayır hayır hayır, hayır Tonguç hiç kesinlikle değil. Bak bu toplam kaçmış? 118'miş.
Rezillik.
118'miş. Bak bana ne diyor? Bana ne diyor Tonguç? Bana diyor ki en büyüğü en çok kaçtır diyor. Şimdi ben diyelim ki en büyüğü olan, en çok olması gereken dördüncü sayı olsun diyelim.
Evet hocam.
Tamam mı Tonguç? Ve diyorum ki sonra birinci sayı ne olacak? Rakamları farklı, iki basamaklı. Bunun en çok olması için bunun ne olması lazım? En az olması lazım.
Niye hocam?
Bak bu en çok olması için sen diğer 3 sayıyı en az alırsan bu toplamdan çıkardığında bu ne olur o zaman? En çok olur, büyür.
Aa, şimdi anladım.
Tamam. Şimdi o zaman ne yapıyorum? Birinci sayıya en az bir iki basamaklı.
Ben en fazla payı alabilmek için kardeşlerimin arasından kardeşlerimin payısını en düşüğe düşürmem gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle onların payının 4 kardeşsen ne olacak?
Dört kardeşsek mirasta evet hocam.
En küçük olması lazım. En az almaları lazım. Birincisi, birinci sayımız en az ne olabilir?
10 olur hocam.
10 olur mu? Rakamları farklı demiş, farklı. Tamam.
Olur hocam.
10. Peki ikinci sayı ne olur?
11 olur hocam.
Ama bana 4 tane pozitif doğal sayı demiş. Bunlar birbirinden farklı demiş mi?
Demek aa, oha.
Dememiş değil mi? O zaman buna da 10 alırım.
Oha.
Buna da 10 alırım. Değil mi Tonguç?
Şaka gibi hocam ya.
Bak gördün mü? Toplamı kaç yaptı? 30 yaptı mı Tonguç?
Evet hocam.
Peki o zaman ne yapıyorum? 118'den 30'u çıkartıyorum. Bak kaç kaldı dikkat et. Bak burası tehlikeli bölge.
88.
Tehlikeli bölge bak. Tehlikeli bölgeye giriyoruz Tonguç.
88 hocam.
88 kaldı bak. 88 kaldı. Şıkları işaretleyeceğim mi 88 Tonguç?
Hemen 88 işaretlerim hocam.
Ama bak Tonguç.
Oo, ama altını çizmediniz ki hocam, ben nereden?
Aa, işte orada da hatayı da ben yaptım.
Orada hatayı siz yaptınız hocam.
Ama bunu görmen için yaptım ben senin, tamam mı?
Aa, teşekkür hocam.
88. O zaman ne yapalım Tonguç? Bunlardan bir tanesini arttıralım değil mi?
11 yapalım hocam.
Aa, 11 olur mu Tonguç? Rakamları farklı demiş bak canım.
12 yapalım hocam.
O zaman bu sıfırı silelim, 12 yapalım burayı. Bak bunu 12 yaparsak toplam ne olur? 32 olur.
32.
Bak burası da ne olacak o zaman? 32 olacak değil mi?
Evet hocam.
8'den 2 çıkarsa kaç kalır? 6.
86.
Bak ne oldu o zaman?
Şimdi oldu hocam.
En çok kaçmış?
Oha, çok basit soruymuş ya.
86'ymış. Gördün mü?
Çok basit soru. Ama uyanıklık lazım burada hocam.
Hemen devam edelim.
Ben yapamam herhalde bu soruyu.
Kesinlikle. Kesinlikle yaparsın. Öğrendin artık.
Sınavda çıksa yapamayabilirim.
Öğrendin artık Tonguç.
Siz varsınız diye yanımda yaptım ama.
Kesinlikle bak şimdi bu soruya dikkat et şimdi Tonguç. X, Y, Z tam sayı demiş değil mi Tonguç?
Evet hocam.
X ile Y'nin çarpımı 16'ymış. Y ile Z'nin çarpımı 20.
Yazıklar olsun.
Olduğuna göre X, Y, Z toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır demiş.
Hocam negatif olabilir mi bu sayılar?
Kesinlikle. Kesinlikle Tonguç.
Oha, tam sayı demek.
Ama bizim burada ilk aklımıza gelen nedir?
Ya diyoruz ki 16 ile 20 4 olsa, bu da 4 olsa, bu da 4 olsa, işte bu 5 olacak, topluyoruz. Oo, büyük bir sayı çıkıyor diyoruz. Küçük bir sayı çıkıyor diyoruz.
Aa.
Ama işte burada en çok unutulan, bak bunu böyle yeşille yazmayayım ben. Şöyle üzerine de maviyle yazayım böyle. Ne olacak?
O mavi hocam siz ciddi bir renk körlüğü hastalığı olabilir hocam size.
Mavi değil mi o Tonguç? Ne renk o?
<laughs> O mor hocam.
Bordo mu o?
<laughs>
Bordo mu? Bordo mavi.
Bordo mavi. Nedir bordo?
Bordo mu?
<laughs>
Bordo mavi Tonguç. Bak şimdi ne yapacağız o zaman? Negatifleri unutma diyoruz. Negatifleri unutma. Negatif unutma. Ne yapacaksın bunu?
Hocam söyledim zaten size ilk başta.
Evet. Arkadaşlarına da söyleyelim Tonguç. Devam edelim.
Teşekkür hocam.
Bak şimdi o zaman ne yapıyorum? Y yerine eksi 1 yazıyorum Tonguç. Y yerine eksi 1 yazıyorum. Y yerine eksi 1 yazdığım zaman burası da eksi 1 olacak. X ne olacak o zaman? Eksi 16.
Rezillik.
Z ne olacak? Eksi 20. Bak çarptığın zaman artı 20 yapar.
Hocam niye oraya şey demedik peki?
Ne demedik Tonguç?
Y'ye niye hocam 2 demedik mesela? Eksi 2 demedik.
Eksi 2 deseydin ne olacaktı? Topladığın zaman negatif.
Sallıyor muyuz hocam öyle?
Hayır, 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 hayır. Negatif sayılarda ne olur? Bir kere öncelikle şunu bileceğiz. Negatif sayılarda sayı büyüdükçe normalde küçülür değil mi? Yani eksi 16 nedir?
Evet hocam.
Eksi 5'ten daha küçüktür. Bunu bileceğiz.
Evet hocam.
İkinci olarak bir de burada y'lerimiz ortak mı bizim Tonguç?
Aa. Evet hocam.
Ortak, çok güzel. Peki o zaman diyorum ki ben 16 ile 20 sayılarının ortak bölenleri nedir diyorum. Çünkü burada bir çarpma var.
1 olabilir, 2 olabilir, 4 olabilir.
1 olabilir, 2 olabilir değil mi? 4 olabilir. Başka olabilir mi?
Başka bir şey olamaz.
Olamaz. Ya da eksi 1, eksi 2, eksi 4 değil mi Tonguç?
Eksi, evet hocam.
Eksi 1 yazdık. Ne oldu şimdi?
Ha deniyoruz teker teker.
Bakıyoruz. Önce hayır denemiyorsun. Önce en büyük en küçük olması için ne yazarsam olur diyorsun.
Anladım hocam.
Eksi 1 yazdım. X ne oldu? Eksi 16. Eksi Y ne oldu? Eksi 1. Z ne oldu Tonguç?
Eksi 20.
Eksi 20. Topluyorum bak bunları ne yaptı?
Eksi 37.
Eksi 36, eksi 37 oldu. Gördün mü Tonguç?
Evet hocam.
Problem var mı?
Hocam ama bir dakika niye eksi 2 demedik y yerine?
Eksi 2 deseydik ne olurdu? Bak şimdi bak. Eksi 2 diyelim bak buraya.
Diyelim hocam.
Ne olacak şimdi burası? Eksi 8 olacak.
Evet hocam.
Değil mi? Ne olacak ondan sonra burası eksi 2.
Evet.
Burası ne olacak?
Eksi 10 olacak hocam.
Eksi 10 olacak. Toplayalım bakalım bunları. Ne çıkacak?
Eksi 20 çıkar.
Bak dikkatli bakalım bak. Eksi 8.
Evet.
Eksi 2.
Evet.
Y neydi? Z neydi? Eksi 10.
Evet.
Topladım ne çıktı?
Eksi 20.
Eksi 20. Hangisi küçüktür Tonguç bunların?
Aa şimdi anladım hocam. Çok uyanıksınız ya.
Ya
Siz nasıl uyanıksınız bu kadar ya?
kesinlikle.
Siz bir şey içiyor musunuz hocam dersten önce?
Yok, dersten önce bir şey içmiyorum. Dersten önce bir şey içmiyorum. Bak şimdi burada ne varmış bak bak bak. Peki ya X, Y, Z farklı tam sayılar olsaydı?
Nasıl yani?
Şöyle diyelim biz bu soruya. Bunu yazarken yanlış mı yazmışız? Zaten buradaki X, Y, Z'ler farklı tam sayılar değil mi Tonguç?
Evet hocam.
O zaman biz buna diyelim ki
Bence geçelim bu soruyu hocam. Bu ne ya?
geçmeyelim Tonguç. Bunu ben de şimdi hemen değiştiriyorum.
Pardon.
Bak şimdi çat hemen değiştiriyorum. Diyelim ki X, Y, Z pozitif tam sayılar olsaydı diyelim.
Oo.
Pozitif farklı tam sayılar olsaydı diyelim. Farklı pozitif tam sayılar olsaydı diyelim. Tamam mı Tonguç?
Aa.
Hemen bak buraya şimdi not ediyorum. Bak şimdi dikkat et. Önce bir soruyu hatırlayalım. X çarpı Y eşittir 16 idi. Değil mi?
Evet hocam.
Sonra ne vardı? Y çarpı Z eşittir 20 idi.
20 idi hocam, evet.
Çok güzel. Ne demiş bana? X, Y, Z farklı pozitif tam sayılar demiş. Tonguç bak ne yapıyorum şimdi. Burada ben ne diyecektim? Ya 1 verebilirdim. Değil mi? 1 verdiğim zaman büyük çıkıyordu değil mi? En küçük olması için. En küçük olması için bize en küçüğünü soruyordu ya Tonguç.
Aa.
X artı Y, Y artı Z'nin en küçük değerini soruyordu değil mi?
Evet, X minimum değeri.
Minimum değeri, en küçük değeri. Şimdi buraya ben 4 verdim diyelim. Y'ye 4 verdik Tonguç.
Evet hocam.
Buradaki Y de 4 oldu. Çünkü en fazla 4 verebilirdik değil mi?
Evet hocam.
4 olduğu zaman X de kaç olacak Tonguç?
4 kere 4.
4 kere 4'ten 4 olacak değil mi Tonguç? Bak 4 yazıyorum.
Aa, bir dakika ama farklı tam sayılar demiş.
Bak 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 bak. Değil mi Tonguç? Aferin, iyi yakaladın bak.
Olmaz, patlar patlar.
Bak bak patladı, gördün mü? O zaman ne yapıyorum?
O zaman 2 diyelim hocam.
Aferin Tonguç'uma benim. O zaman ne yapıyorum? Bunu siliyorum. 2 yazıyorum. Bak burası 2 olursa Tonguç burada 2 olacak mı?
8 olur.
2 olacak. Burası ne olacak? 8 olacak. Z ne olacak Tonguç? 10 olacak mı?
10 olur.
Hemen bulduklarımı yerine yazalım. X ne oldu Tonguç'um? 8. Y ne oldu? 2. Z ne oldu? 10. Toplarsam ne yapar Tonguç?
20.
20. Neymiş o zaman?
Oha, çok basit ya.
Toplamları 20'ymiş. O ödüllü soru Tonguç.
Oha.
Ne yapıyorsun?
Oh be, en sonunda ya.
Çözümü yapıyorsun, yorumu atıyorsun.
Tamam hocam.
Evet, Tonguç Akademi'de video yağmuru devam ediyor. Bizi takip ediyorsunuz. Bir önceki ve bir sonraki videoyu izliyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Like etmeyi unutmuyorsun Tonguç.
Teşekkür.